Ve şimdi kardanadam yapacağım, değil mi?
Merhaba arkadaşlar. Mert şimdi küçük bahçeye geldi ve bize küçük bir kardanadam yapacak.
Adı yapacağım.
Ben sana yardım edeceğim anneciğim.
Tamam, seni alacağım.
Mert bak, gül ağacımızın üstünde karlar varmış.
Annesini soracağım.
Kar yağdırıyor Mert. Tamam yeter anneciğim.
Hayır hayır, bir tane.
Mert kardanadam oldu. Tamam yeter, bitti anneciğim. Çok büyük karlar düştü. Tamam yeter yeter. Hadi gel. Seni temizleyelim artık, dur.
Şimdi kardanadam yapacağız.
Kardanadam yapacağız, evet. Evet, Mert kardan adamın aşağısını hazırladı. Ben de yardım edeceğim. Şimdi kafasını da hazırlayacağız. Tamam.
Güzel. Şimdi ağzını yapacağız.
Yapraklardan Mert bunu gözü burun yaptı. Şimdi ağzını yapacakmış. Bakalım nasıl yapacak.
Sen yapsana.
Ben mi yapayım? Tamam anneciğim.
Şimdi kardanadam hazır.
Kardanadam hazır. Çok komik bir kardan adam oldu.
Şimdi ben seni öldüreceğim.
Ağzı da çok komik. Mert onu öldürdü. Mert kardan adamı bozdu. Şimdi çiçek istiyor. Dur anneciğim bekle. Benim için ya. Teşekkür ederim anneciğim.
Şimdi ben bunu
Bu çok güzel bir gün.
Ay.
Yeter anneciğim, tamam. Tamam hadi Mert.
Hayır. Karnı açıracağım.
Mert hadi söyler misin? Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Söyle bize.